Tell me what you feel like. Tell me, is it real love? Tell
Selam arkadaşlar. Ee, hemen bugün neler yaptım? Bunlardan bahsedeyim. Ee, hemen bugün şey yaptım. Ee, biyolojide not çıkardım. Nereden itibaren? Nereden itibaren? Buradan itibaren işte etki eden faktörlerden enzimlerin çalışmasını buradan böyle notlar çıkardım. Böyle. Onun dışında ee, geometri çözmüş olmam lazım. Bugün çözdüm çünkü. Ben niye öyle bakıyorum ki? <laughs> Çok çözmemişim. Birim test çözmüşüm, evet, mükemmel. Ee, onun dışında Türkçe'de ses bilgisine e, notunu çıkarmıştım. Hmm, tekrar amaçlı olarak testini çözdüm şöyle. Ee, ondan sonra paragraf çözdüm. Ee, bir saniye. Nerede bu? Çok mu gitti? Yani, ya böyle çözdüm işte. Çok. Buradan bir yerden başlıyor öyle yirmi soru. Bir de İngilizce çalıştım. Yani İngilizce çalıştım. Not falan var buralarda. Şöyle. Böyle. Bugünlük bu kadardı. Evet arkadaşlar, bugünlük bugünlük bu kadardı ne ya? Bugün bunları yaptım işte. Ee, bir de bugün derslerimiz boş olduğu için müdür işte evde durmamıza izin verdi. Bu yüzden iyi oldu. Çalışabildim. Ve dershaneye gittim işte. Dershanede fizik ve e, biyoloji yine gördük. Fizikte de elektrik yapıyoruz. Öyle. Ee, neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmayayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve her gün ders çalışmayı unutmayın. Ben ye hedefiniz için çalışmayı unutmayın. Okey? O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
What you feel like. Tell me, is it real love? Tell me, do you feel the same?